Videonuzu izlemişim, çok hoşuma gitti. Bu arayış yolculuğunda kadın ve erkek farkı.
<laughs> Evet.
Biyolojik, sinirsel ve beyinsel olarak.
Her insan farklıdır, kadın ve erkek daha da farklıdır <laughs> diye bir başlangıcı var işin. Şöyle,
Bu hakikat arayışında bu karşı cinslerin farkı ne?
herkesin farkıyla aynı şey. Hayat bir iş bölümüdür. Şimdi bu arada biraz önce hayat keşfi böyle işte kişisel bir yolculuk diye bahsediyorum ama biz bu programı niye yapıyoruz? Benim görüşlerim diğer insanları niye ilgilendirsin? Ben kişisel yolculuğumda kendi yolculuğunu yapan insanların ikram ettikleri bilgilerden çok faydalandım. Benim yolumu düşünen insanların düşünceleri aydınlattı. Ben de düşünmeye çalışıyorum ve varsa ihtiyacı olan diye hani dağıtarak gezmeye çalışıyorum.
Bildiklerimiz başkalarından öğrendiklerimiz diyor diye müthiş bir laf vardı.
Aynen öyle. Yedi buçuk milyar göz bu aynı dünyaya bakıyor, düşünün. Ve bugün bilimsel olarak biliyoruz ki hepsi başka bir şey görüyor. Ne kadar insandan öğrenirseniz o kadar iyi oluyorsunuz. Kadın erkek meselesi de böyle. İki farklı beyinle dünyaya geliyoruz. Özetle bunu söyleyeyim. Anne karnından başlayan bir farklılaşma var. Kadınla erkek hakikaten bambaşka varlıklar. Fakat böyle çocukların o eklemeli oyuncaklarının parçaları gibi tam oturacak şekilde e, bir argeden geçmişler. Nedir buradaki fark? Tarihsel rolle son derece uyumlu. Avcı toplayıcı toplumu düşünün. Erkek ne yapacak? Avlanacak, e, yeni yaşam alanı bulacak, savunma yapacak, mücadele edecek, kavgacı olacak, risk alacak, hızlı davranacak. Kadın imkansız bir şeyi becerecek. Bebek denen, son derece erken doğan ve hiçbir şekilde hayatta kalması mümkün <laughs> gözükmeyen bir canlıyı hayatta tutacak, besleyecek, stok kontrolü yapacak, çekip çevirecek. Aynı zamanda erkek gibi yarı deli bir şeyi de rayda tutacak. Yani erkek çünkü testosteron denen hormon nedeniyle biraz böyle atarlı ve sinirli. Onu da bir rayda tutacak. İşte arkasından bu bugün yaşadığımız bu arada kadın erkek ilişkileri, aile yapısı, bunların hepsi biyolojimizden çok e, genelde kopuk, sosyal tercihlerimize ve geleneklerimize bağlı sonuçlar. Yani bugüne bakarak biyolojik esası değerlendirmek çok doğru değil. Benim bahsettiğim tamamen biyolojik cinsiyet. Erkek beynine bakınca sebebini görüyorsunuz. Mesela tedbir devresi zayıf erkekte. Niye? Yani atılmasa o şeyi, avı bulamayacak yani. Dolayısıyla acık risk alacak. O erkek çocukların oyunlarına bakın, kırma dökmedir hep. Kız çocukları bebekle oynar, konuşur falan. Daha o zaman başlıyor değişiklik. Erkek mesela duygusal olarak biraz künttür. Kadın kadar incelikli, böyle duygudaşlık kuracak derin bir duygusal şeyi erkekte görmek biraz zordur. E çünkü avlanırken bir cana kıyacak. O canla empati yapmaya kalksa hepimiz aç kaldık, gittik yani. Yani bu küntlük falan aslında tam olması gerektiği gibi. Kadın Kasları güçlü, hızlı risk alan, çabuk sinirlenen, öfkelenen bir, en azından bir eşle beraber, bir adamla beraber yüzünü çok iyi okuyacak, duygularını çok iyi anlayacak, onu çok güzel manipüle edebilecek, ona göre devreleri olacak, bebeğin dilinden anlayacak, onu besleyebilecek. Bütün beden ve zihin yapısı buna göre tasarlanmış. Şimdi ben böyle söyleyince bugünün işte modern e, ve biraz da feminizm sever arkadaşlar, geçenlerde bir konferansta da oldu. Çok iyi niyetli bir hanımefendi. Hocam bu seksist yaklaşımınız falan. Seksist ne? Yani kadın ve erkeğiz. Dışarıdan bakınca farkı görüyorsunuz zaten. Bir şey var yani, bir farklılık var. Fakat insanda bedende bir numara olmadığı için dışımız o kadar farklı değil. Her şeyde olduğu gibi, insanın bütün özelliklerinde olduğu gibi beyinde yoğunlaşmış bu farklılıkta. Davranış farklarına bakıyorsunuz. Hep gülsünler diye o örneği veriyorum. Mesela önce, çünkü gülmek öğrenmenin kapısını çok iyi açan bir şeydir. Ya biliyorum hanımefendiye araba verip geri geri park ettirin. Sorun yaşarsınız. Yüzde seksen sorun yaşarsınız. Çünkü kadın beyninin üç boyutlu algı sistemi evrimsel ve antropolojik olarak o kadar gelişmek zorunda değildi. Ama erkek öncü olduğu için, gezdiği için, avcı olduğu için çok iyi arazi okumak zorundaydı. Bunun da en önemli mesela bugün güncel sonucu, onu bizim Oytun, Oytun Erbaş çok güzel anlatır işte. Ee, toplu yer, yemek yapılan yerlerde böyle marka ustalar hep erkek. Ama mesela kadınlar e, evde hep yemeği kadın yapıyor diyebiliyoruz ama o ustalar hep erkekler yani. Evet. Niye öyle? Siz bir sahanda bir yemeği yapmayı öğrenirseniz bir erkek olarak, o kazana, kazanda yapmanız gerektiğinde kazanın çapı işte karesi oranında, hacmi küpü oranında artıyor ya. Üç boyutlu algıdan dolayı kabaca malzemeyi ne kadar arttırmanız gerektiğini bayağı isabetli hesaplayabiliyorsunuz. Ama her gün evde yemek yapan annenizin pilav tenceresini saklayıp daha büyük bir tencere koyarsanız o pilavın kıvamını tutturamıyor anne birkaç seferde. Çünkü hacim değişimini kolay hesaplayamıyor. Şimdi bunu net olarak görebiliyoruz. Dolayısıyla bu farklar üstünlük ya da işte gerilik değil, bir tamamlayıcılık unsuru söz konusu.
Bu soruyu sormamın sebebi şuydu.
Aynen diğer bütün insanlarla aramızda olan ilişki gibi. Aptal yok, akıllı yok, hepimiz birbirimizi tamamlamak için buradayız.
Aha. Hakikat arayışında